Merhaba arkadaşlar, benim adım Elif. Bugün sizlerle beraber Sübhaneke duasını ve anlamını öğreneceğiz. Ve videonun sonunda size bir sürprizim olacak. Sübhaneke duasını öncelikle birlikte bir tanıyalım. Sübhaneke duası namazda okuduğumuz kısa dualardandır. Sübhaneke duasına başlamadan önce tekbir getiririz. Her namaza başladığımızda Sübhaneke duasını okuruz. Şimdi ben size Sübhaneke duasını okuyacağım. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve celle senaük ve la ilahe ayrük. Sübhaneke duasının anlamı ise Allah'ım sen her türlü eksiklikten uzaksın. Seni hamd ederim. Senin ismin mübarektir. Senin varlığın her şeyden üstündür. Senin övgün yücedir. Senden başka ilah yoktur. Arkadaşlar, şimdi size bahsettiğim sürprize geçiyorum. Hep birlikte bir oyun oynayacağız. Adı heykel oyunu. Şimdi ben bir ilahi başlatacağım ve müzik durduğunda herkes duracak. Bir gül aldım elime, kokladım, kokladım Muhammed diye. Bir gül aldım elime, kokladım, kokladım Muhammed diye. Amin.
Durma, devam.
Annen Abdullah baban dünyaya geldin Mekke'de. Amine annen Abdullah baban dünyaya geldi Mekke'de. Mekke Mekke karanlık, Mekke Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Dünya dünya karanlık, dünya dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık.
Bir gül aldım elime, kokladım, kokladım Muhammed diye. Bir gül aldım elime, kokladım, kokladım Muhammed diye. 40 yaşına girince Cebrail geldi, peygamber oldun, alem sevindi. 40 yaşına girince Cebrail geldi, peygamber oldun, dünya sevindi. Dünya dünya karanlık,
Dünya dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık.
Dünya Mekke Mekke karanlık, Mekke Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Bir gül aldım elime, kokladım, kokladım Muhammed diye. Bir gül aldım elime, kokladım, kokladım Muhammed diye. 63 yaşında dünyadan göç ettin, Kur'an'a sünnetin müminlere hediye. 63 yaşında dünyadan göç ettin, Kur'an'a sünnetin müminlere hediye. Dünya dünya karanlık, dünya dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Mekke Mekke karanlık, Mekke Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Dünya karanlık, dünya dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Mekke Mekke karanlık, Mekke Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık.